ZEGO. Agalarım bugün Minecraft'taki Survivor'daki YouTube'daki ya. Her neyse işte bölümden devam ediyoruz. Part 4 olacak bu. Yeni mod paketi ekledim. Bu üst tarafa bakarsanız görürsünüz. Day 8 yazıyor. Yani gün 8. Kaç gün oynarsam o kadar şey oluyor. Gün ekleniyor. O gidek uyuyak hele. Bugünkü amacım, yani bu videodaki amacım köylüleri getirmek değil. O bir sonraki video büyük ihtimalle. Bugünkü amacımız basit aslında. Çok zor bir amaç da değil. Köylülerle işbirliği yapacağız. Ticaret. Ama yapamayabiliriz. Çünkü daha evi tam olarak nereye yapacağımızı %100 karar vermedik. Burası bildiğiniz üzere geçici bir ev. Kalıcı değil. Verelim. Kalıcı ev için de şurayı düşündüm. Kalıcı ev olarak şurayı düşündüm. Bir tık aslında değerlendirdim. Yorumlarda belirtin yine de. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yani abone zorlamıyorum aslında. Sadece like atmayı unutmayın. Buraya mı yapayım evi? Ev aynı yerde kalsın mı? Veya buraya mı yapayım? Bana bir söyleyin. Ben de ona göre yapacağım. Yorumda belirtin. Buraya mı yapayım? Birinci dağ mı? Aynı yerde kalsın mı? İkinci dağ mı? Yorumda hangisini istiyorsanız onu yazın. Sesim niye böyle çıkıyor anlamadım. Böyle daha kötü. Galiba hasta olduğum için. Neyse. Evi tam taşıdığım zaman köylülere de bir küçük bir alan yapacağım. Bu mod paketi olan Minecraft şeyinden, o ne oluyor lan? Ayaklarımı mı görüyorum ben zıplayınca? Yok lan, köpekmiş. Bak ayaklarımı görüyorum bakın. Alt tarafa bakın, şu kılıcın olduğu yere şuraya bak. Neyse boş ver, ayaklar işimiz yok bu şimdi.
Dediğim gibi bu videoda aslında evi mi yapsam diye düşündüm, biliyor musunuz? Şimdi bu videoda evi yapsam, diğer videoda da köylüleri getirsem. Ama şimdi öyle olmayacak. Çünkü evi daha nereye yapacağıma tam karar vermedim. Kimse yoruma da yazmıyor ki oraya yapalım evi. Aynı yerinde kalması bilmiyorum, güzel durur. Köylülere de o dağın içine böyle küçük bir alana yaparım. Böyle köylülere esir gibi yapacağım. Önünde ananı avradın. Agalarım korktum. Korkmamın sebebi aslında ses değil, o oynadığım moddan kalma anısı var. Onda bu ses çıkınca her zaman yaratık geliyor, saldırıyor, teke tek atıyordum falan fistan. Yani bu ne veriyor bize? Götüne soğuklamayacakların kıyametine. <clears throat> Ne? Opel Astra. Neyse. Bir de buraya da yapabilirim. Bizim evde. Burada güzel olur da. Ama uzaktan bakınca ev iyi duruyor bizim. Benim kalkanım niye aşağıda? Aa, kalkanın şekli değişti mod paketinden dolayı. Agalarım bu ayağım değilmiş, kalkanmış. Kalkan gözükmüyor. Bakın. Sadece böyle gözüküyor. Neyse, aslında bu da iyi, biliyor musunuz? Çok fazla yer kaplamaz. Bu da iyi, bu da iyi. Mod paketinin özellikleri iyi iyi, tamam. Bakın şuradan bakınca ev çok güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim. Elmas eşyalar yapmaya çalışıyorum galiba şimdi. Bakın. Şöyle yan tarafına farm falan. Hani güzel durur diye kafamda kuruyorum bir senaryoyu. Ben yazdım, çizmeye uğraşıyorum ama sizden de bir şeyler bekliyorum. Agalar abone olun. 103 abone olmuşuz. Teşekkür ediyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. 103 abone için. 150 abonede dev bir çekiliş var. Brawl Stars hesabı çekiliş ama çok büyük bir çekiliş var. Böyle 30-40 adamla bir hesap çekiliş olmayacak. Böyle nasıl söyleyeyim size?
54 karakter var. Mecha Mortis, Charchurt var. En büyük çekiliş olacak 150 abonede. Bir de bu serinin Yiğit'in olduğu halini gelmesini istiyorsanız sadece like atmanız yeterli. Bir de yorumda belirtirseniz sevinirim. Sesim niye böyle çıkıyor diye soracak olursanız bilmiyorum, sesim garip çıkıyor. Köylerin o esir edeceğim yeri ondan da yapacağım. Bizim şimdi elmas lazım. En son 2 tane elmas bulmuştum. Onu da eve gidip koymuştum. Burası kaç? 3. 3 işe yaramaz, git. Harbi ya, az önce nasıl burada elmas çıktı çok merak ediyorum. Bak şimdi kalkan nasıl işime yarıyor bakın. Gördünüz mü? Kalkan açıyorum ama açtığım belli olmuyor çok. Lapis var. Alınır. Şimdiden alak. Ha, bayağı lapis var lan. Ben sadece şuradaki bunu. Gelen zombileri fark ettim bu arada. Bayağı fazlalık var. Köpek sen ona git. Bu arada köpeğe de isim yazmadınız. Köpeğe bir isim bulun da onu yapalım. Ananı avradını sıkıştırdım ne? Bitir işini oğlum. Öldü mü? Ölmüş. Şuna da saldır git. En son ne diyordum? Köpek sen gelene kadar. Abi her yerde aşiret misiniz siz o? Biz çete mete değiliz. Biz bir aileyiz diyor resmen. Elmas. Elmas boş ver. Köpeğimin canı daha önemli. Köpek hasar aldı az önce. Diye sesi geldi. Gel buraya oğlum. Hey. Gel buraya. Bu burada güzelmiş. Stil olarak. Neyse içinden son nerede 1v1'de kalmıştık. Şunu patlasın. Bana hiç hasar gelmiyor. Bu kalkan işime bayağı yarıyor. Kalkanın gitmesi de yarıyor aslında. Oğlum yine bir bese var ya. Öldür onu. Acaba sadece bir tane elmas var lan. Aa, biliyordum. Bir tane daha vardır be reis. Yok mu?
Bizi ihbar eden ise Yezid'in biridir. Kinim ve nefretim dün gibi diridir. Parayı yakarım, elimin kiridir. Kinim ve nefretim. Bir de agalarım bu gün ekledim. 100 gün serisi isterseniz yazın yine. Hani var ya bu loser falan yapıyordu. Loser. Böyle ıssız adada 100 gün. Bebek zombi hem de altın setli. Bebek zombi benim köpek ilgilenmesi lazım. İlk başta bir tane vurayım. Oğlum sen çık. Oğlum tutsana şunu. Bitir onu sen, babasıyla uğraşıyorum ben. Elem bir sene işte. Nefret ediyorum senden. Bitir oğlum onu. Aslan köpeğim lan benim. Hele sen al. Agalarım buna sağlam bir isim bulun. Böyle söyleyince bile korkulacak bir isim. Önerin, yorumlara yazın. İlk ismi beğeneceğim de yapacağım da yani aklıma ilk yazan ismi koyacağım. O bir madene girdik de bir tane iki tane elmas bulabildik. O iki elmasın da zaten kendine ayrı yok. Kuzenim Efe'nin kanalına da bakın. İsmini değiştirdi. Tam değiştirmedi aslında da. Oğlum kaç kişisiniz abi? Aşiret misiniz siz? Bunda kılıç var. Bizi ihbar eden ise Yezid'in biridir. Kinim ve nefretim dün gibi diridir. Ay yakarım elimin kiridir. Bu şarkı agalarım bayağıdır aklıma dilime takıldı. Sürekli bu şarkıyı söylüyorum niyeyse. Köpeğim ölmemiş olsun lütfen. Gel buraya oğlum. Tamam köpek daha önemli benden. Ben ölürüm yine gelirim ama köpek geri gelemez. Buralara bakıyoruz. Üstte misafirlerimiz var ve bir bebek zombi sesi daha aldım. Kim kimden yerse. Kinim ve nefretim dün gibi diridir. Parayı yakarım. Bebekmiş. Hadi ölüm. Aslan ölüm benim. Aferin lan oğlum. Ok yağmuru başladı yine, biz bir tık geri oynayak, canımı doldurayım geri geleceğim.
Şuradan demirleri de alırım. İlk başta bir misafir daha var. Köpek. Saldır. Tek yedi lan. Niye tek yedi? Demir kılıç o kadar da güçlü. Büyü de yok. Tezgah. 9. gündeyiz. Bu seri aslında tutuyor biliyor musunuz? İzleniyor. Eski şeylere bakın, sesim o kadar kötü çıkmış ki kanalımda var videolar. Sesim... Oo, sen canın azalmış. Ben korku oyunları önerirseniz bilmiyorum, belki oynarım. En son Granny oynamıştım korku oyunu olarak. Hadi oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Puh. Oğlum tut onu. Çubuk oğlum onu. Bitir oğlum onu.
Sıcak olur mu sana ya?
Orospu çocuğu, sen kime vuruyorsun? Hı? Aman da lan. Tövbe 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 tövbe. Buradan sıyrıldık. Bu ne? Can iksiri büyük ihtimalle. Buralarda bir şey yok. Temiz çık. Köpeğin sesi galiba. Daha bir de bu üst taraf var ya arkadaşlar. Bu emoji mesajlar veya oyun durdurma olan yer. Oh my god, the freaking bomb stays.
Niye gelmedi?
Dal dal. Heh.
Nene uyuyamıyor, sesi kes bak. Öbür odaya git hadi.
Burası sıkıntı.
Alıştı ki çağırmıyor. Geldiği sağ nereye?
Şurayı kapat. Orayı da kapat.
Kanepeye yat git de şu odada. Var zaten ışık vuruyor yere. Şu battaniyeni de al.
Tamam, su gelmedi. Şuraları kapat.
Sıcak varsa camı aç. Suyu nereye alıyorsun sen, şişeye koysana.
Bu kaçıncı gün? 14. dakikadayız. Gel oğlum. Buradan gelmeyecek. Gelme oğlum, bekle ben geliyorum.
Soğanları döndü buraya git.
Hayır ne olur köpek gelme.
Şey vardı, nereye gitti?
Oğlum gelme ya.
Yastık var. Yastık
Şunu da patlatayım.
Şuna biraz su alayım da
Patlasanıza lan.
Bir de çok içiyorum, şuna biraz su alayım.
Çok oğlum ona. Oğlum vur şuna. Köpek ölmemiş.
Sıcak varsa cam aç. Şu camı sıcak varsa.
Eğilince kurtulabiliyorum. Çünkü kalkan var. Gel oğlum, gidiyoruz buralardan. Buradan hiç tekin yer değil. Şu iskeleti bir kesebilirsen. Saldır oğlum ona. Ye oğlum onu. Bitir oğlum onu. Aferin oğluma benim. Bir bitmediniz. Amına koyacağım töbe töbe şimdi. Bir bitmediniz ya. Oğlum -7'den nasıl elmas çıktı lan o kadar? Ev büyük ihtimalle isteğe bağlı aslında. Aynı yerde de kalabilir, kalmayabilir. O dediğim gibi isteğe bağlı bir şey. Hii, sen benim köpeğimi mi vurdun? Bu çocuğu. Selamünaleyküm. O abiyle uğraşmak biraz sıkıntılı. O abiye şimdi gücümüz de yetmez. Abicim bir gider misiniz lütfen? Köpek öldü. Ölmemiş. Oğlum şuradan çıkak hele gel. Boş ver. Elmasını alsınlar, götüne soksunlar. Soksunlar elmaslarını. Gel. Köpek geliyor mu? Geliyormuş. Bu tarafa gidiyoruz o zaman. Şuradan bir çıkak da. Şuradan bir çıkak. Gene de 31 tane demir bulmuşuz tezgah. Şimdi yukarı çıkacağım agalar. Camları pişireceğim. Evi yapacağım. Ondan sonra köylüler için yer hazırlayacağım. Büyük ihtimal köylüler için yer diğer videoya kalır. Şimdi gider gitmez en fazla evi hallederim.
Ondan sonra zaten bir şey yapamam. Evi hallederim dediğim gibi evi hallettikten sonra köyü düşündüm de köylülere. Dediğim gibi o büyük ihtimal diğer videoya kadar, yoksa eğer o köylüler de yapardım video 30-40 dakika olur, bir saate yakın. Denk değiliz Creeper, ben hızlıyım sense yavaş. Buradan vur baskılı yaparak gidelim. Ama eve geldik. Baksanıza evin camları yok. Camsız ev. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Aferin. Buradaydı herhalde, yok. Burada mıydı? Aynen. Koy. Bir de böyle cam yokken Creeper gelip o camın yanında patlayabiliyor ama cam varken patlayamıyor. Sabah oluyor zaten. Dinlenmesek de olur. Orayı yaptıktan sonra abo aşağı düşüyordum. Abo. Ne bakıyorsunuz oğlum? Neyse. Tövbe estağfurullah. Çubuk oğlum onu. Hadi aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Aferin lan sana. Aferin lan oğlum. Agalarım buna acil bir isim bulun. Git saldır. Bakın sana agalarım. Bu köpek oyunda şu an en çok işe yarayan şey. Helal olsun lan aslan oğlum. Gidip şunları ekeyim. Şurada bir tarla vardı. Küçük, ben yapmıştım. Nerede? Aa burası. Kapak gelelim. Kaçıncı dakika? 20. dakikadayız. Tezgah. Oo burada kocaman mağara var. En yakın zamanda buraya da girmem lazım. Düşünsenize giriyorum aynı yere bağlanıyor. Evi bitirek de var. Açıklama evi bitirdim yazarım. Bir de PP çekiliriz. Bütün camları bitireceğim.
Bu anca buraya yetti. Tezgah. Biraz daha bekledim bakalım. 8 saniye oldu. Kaydı geri açtım hemen. Şöyle bitirek. Üstü bilerek böyle yaptım aslında. Etrafın cam olmasını istedim. Çünkü üst katta çoğu zaman hiçbir şey olmayacak. Büyük kitabı, cart curt onlar olacak. Büyü masası falan. O yüzden burayı büyük yaptım. Böyle etrafını cam yaptım. Cam olacak yer yaptım. İki buradan geldi, tam altı bir tane daha yapabiliyorum. Şuraları bitireyim. Ondan sonra aşağıda bir evle profil fotoğraf çekilirim. Videonun kapağına da onu koyarız. Gün de ekledik. 10. gündeyiz. Galiba 50. defa söylüyorum bunu. Burası sadece şurası öyle değil. Yetecek galiba ya. Yetecek. %100 yetecek galiba diye bir şey yok. Bekleyeceğiz. Biraz daha oldu, 16 tane. Bugün çok bir şey yapamadığımı düşünüyorum. Yapamadım da zaten. Yaptığım şeyler, gittim elmas buldum. Biraz da madende teke tek PvP falan. Teke tek olmadı aslında. Hep adilsizlik oldu. Onlar 50-60 kişi saldırdı. Biz 2 kişiydik. Yine de biz daha iyiydik. Biraz daha oldu. Bu sefer bitti galiba. 14 tane buraya tek atmam lazım. Tamam. Bir aşağı geçeyim PP. PP'yi de aldım agalarım. Kendinize iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek üzere. Bay bay.